Herkese merhabalar gençler. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri Acil Yayınları Matematik 11. Sınıf Matematik Soru Tipi Bankası'nda parabol konu uygulama test 5 ile karşınızdayız. Hemen birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıda baş katsayısı 8 olan ve orijinden geçen f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. T parabolün tepe noktasıdır. OA eşittir OB olduğuna göre f 3 bölü 2 kaçtır demiş. Şimdi baş katsayısı 8. Köklerden biri 0. Şöyle. Şuraya da ne diyelim mesela? 2K mı diyelim? 2K diyelim. Tam ortası ne olsun? K olsun mesela. Öyle düşünebiliriz. O zaman bu uzunluğu 2K olduğuna göre şu parçada eşit çünkü tepe noktası olduğundan dolayı. O zaman şurası da uzunluk olarak ne olacaktır? 2K. Yani tepe noktası K'ya eksi 2K. Aşağıda olduğu için eksi 2K aldım. Köklerden birini 0 aldık. Birini ne aldık arkadaşlar? 2K aldık. Baş katsayısı da kaçmış? 8'miş. O zaman ben fx yazmak istersem bunları karşıya atıyordum hatırlarsanız. Burada herhangi bir şey gelmez. Burada x eksi 2k 0 ve x eşittir 0 çarpanları gelmiş olacak. Benim fx'im burada 8 çarpı x çarpı x eksi 2k olmuş oldu. Şimdi ben tepe noktasının koordinatlarını k cinsinden biliyorum artık. Çünkü bu sistemde buldum. Yerine yazdığımda eksi 2k eşittir 8 çarpı k çarpı k eksi 2k olması gerekiyor. Şu k'lar birbirini götürecekler. Şu bununla sadeleşince eksi 1 eşittir 4 çarpı eksi k olmuş olacak. Buradan da değerli arkadaşlar k'mız k pozitif gelecek zaten. Her tarafı eksi 4'e böldüğümüzde 1 bölü 4 ne gelmiş oldu? K gelmiş oldu. O zaman ne yapacağım? Artık fx'imi yazabilirim. Fx'im 8 çarpı x çarpı x eksi 2 çarpı 1 bölü 4'ten 1 bölü 2 olmuş oldu. Yani sistem bu kadar. Başka bir şey yapmana gerek yok. F3 bölü 2 sormuş senden. Yazalım. 8 çarpı 3 bölü 2 çarpı 3 bölü 2 eksi 1 bölü 2 yapacağız. O da sadeleştirirsek 12 çarpı 3 bölü 2'den 1 bölü 2 2 bölü 2'yi verecek 1. O da cevabın 12. Birinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak diyoruz. Burada önemli olan kavram 2K. Rahat K da verebilirdiniz. K bölü 2 buraya da K yapıp K bölü 2 eksi K da yapabilirdiniz. Herhangi bir sıkıntı çıkmazdı. Soru 2. M ve N birer gerçel sayı olmak üzere fx eşittir 3x kare eksi mx artı n parabolün simetri ekseni x eşittir 1 doğrusu ve fonksiyon alabileceği en küçük değer de 4'tür demiş. Buna göre f0 kaçtır? X eşittir 1 doğru simetri ekseni demek r'si 1. En küçük değer de bu biliyorsunuz kolları yukarı doğru olan bir parabol. Grafik denklemden de anlaşıldığı gibi kollar yukarı doğru olduğundan dolayı k'sı da kaçmış 4. Yani tepe noktası 1'e kaçmış arkadaşlar 4. Tepe noktasının apsisi nasıl buluyorduk? R'si eksi b bölü 2a. Şimdi a'mız burada 3. B'miz eksi m. C'miz de n. O zaman r eksi eksi m bölü 6 1'e eşitmiş. Burada m bölü 6 1'den m ne gelmiş olacak? 6 gelmiş oldu. Yani senin fx'in Ne oldu? 3x kare eksi 6x artı n oldu. 1'e 4 sağlıyor mu bunu? Sağlıyor. Yazalım o zaman. 4 eşittir 3 eksi 6 artı n'den. Eksi 3'ü karşıya attığımızda n'e ne gelmiş olacak? 7. Cevap geldi zaten. Çünkü f0 burada biliyorsunuz 0 yazdığımızda sabit terim kalır. N kalmış olur. O da cevabın A seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak değerli arkadaşlar. Soru 3. Aşağıda tepe noktası eksi 3'e 0 olan y eşittir fx parabolü ve bu parabolle A noktasında kesişen y eşittir eksi 2x doğrusunun grafiği verilmiştir. A noktasının apsisi eksi 1 olduğuna göre f1 kaçtır demiş. Şimdi f1 yani parabol istiyor benden. Sonuçta bu eksi 1 noktasında hem parabol hem doğru aynı yere gidiyor mu? Gidiyor. Y eşittir eksi 2x. Y eşittir eksi 2x sisteminde eksi 1 yazarsak x'e burada eksi 1 verdiğimizde y'nin eksi 2 çarpı eksi 1'den ne geldiğini görürsün? 2. Yani burası kaça gidiyormuş? 2. Yani A noktası eksi 1'e 2. Bu aynı zamanda parabolün de bir noktası. Şimdi tepe noktası kaça kaç? Eksi 3'e 0. Biz buralarda hatırlarsanız y eşittir tepe noktası belliyken şöyle bir denklemimiz vardı. K'sı 0 zaten yazmaya gerek yok. A çarpı x eksi eksi 3'ten x artı 3'ün karesi geldi. Eksi 1'e 2 aynı zamanda bu parabolün bir noktası değil mi? Evet. 2 eşittir. A çarpı buraya eksi 1 yazarsan eksi 1 3 daha 2. 2'nin karesinden 4 gelir. A da buradan 1 bölü 2 gelmiş olur. O zaman fx'in 1 bölü 2 çarpı x artı 3'ün nesi gelmiş olacak? Karesi. Zaten f1 istiyor. F1 1 bölü 2 çarpı 1 yazdığın 4'ün karesi 16. Sadeleştirme işlemlerinden dolayı doğru cevap 8. Yani C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Güzel sorular. Geldik 4'e. F0 3 kapalı aralığından R'ye giden fx eşittir x kare eksi 8x artı 5 fonksiyonu görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? İki yola çözmüştük konu tiplerinde. Önce bu sorularda tepe noktasına bakmanız gerekiyor. Şimdi bu sistemin tepe noktası eksi b bölü 2a formülünden a'mız 1, b'miz de eksi 8. Yazarsak 8 bölü 2'den 4. Şimdi bu parabol nasıl parabol? Şöyle bir parabol. 4 noktası burada en küçük değerini alıyor. Şimdi 0, 3 bunun solunda kalmış. O zaman şimdi şöyle düşünürseniz sayı doğrusunu. Şimdi 3 burada, 0 burada. 0'ın gittiği yer daha yukarıda, 3'ün gittiği yer daha aşağıda olması lazım. Yani 3 burada minimum değer alır. Bu ise maksimum değer alır. O zaman ben f0 yazdığımda 5 olur. Bu benim max değerim olacaktır. F3 yazdığımda ise 9 eksi 24 artı 5'ten x yerine 3 yazdım direkt. 9 5 daha 14 eksi 24'ten eksi 10. Yani benim aralığım eksi 10 ile kaç aralığında olacak? 5. Dördüncü sorumuzun doğru cevabının Denizli olduğunu ne yapmış olacağız? Söylemiş olacağız. Bunun yöntemlerinden bir tanesi bu. Tepe noktası mantığıyla gitmek. Bir tane daha var. Neydi o? Tam kareye çevrilebiliyorsa tam kareden gidebilirsiniz. Şimdi ikinci yolda gösterelim.
İkinci yol bana x kare eksi 8x ipucunu veriyor. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı. X 2x 2 katı 8x olacağına göre 4. Yani burada bir 16 olması gerekiyor. Yani bu ifade x eksi 4'ün karesi olurdu böyle. Ama burada 5 var. O zaman ben buna bir artı 11 bir eksi 11 ekliyorum. Şu kısım x eksi 4'ün karesi eksi 11 oluyor. Şimdi ben x'im kaçla kaç arasında? 0 ile 3 arasında. Önce ne yapmışız? 4 çıkarmışız. 4 çıkartıyoruz. Eksi 4 küçük eşit x eksi 4 küçük eşit eksi 1. Sonra karesini alıyoruz. Kare alırken arada 0 var mı diye bakıyorduk. Yok. O yüzden direkt alabilirim. X eksi 4'ün karesi hangisinin karesi daha büyük? Eksi 4'ün karesi 16. Eksi 1'in karesi 1 olduğundan 1 küçük eşit küçük eşit 16 yazmam gerekir. Sonra her tarafta 11 çıkartacağım. Her tarafta 11 çıkartırsam 1 eksi 11 küçük eşit x eksi 4'ün karesi eksi 11 küçük eşit 16 eksi 11. Bakın burası eksi 10. Burası benim aradığım sistem. X eksi 4'ün karesi eksi 11 küçük eşit. Burası da kaç geliyor? 5 geliyor. Bu şekilde de yine cevabın D seçeneği olduğunu bulabilirsiniz. Bunları 10. sınıfta yaptığınız sistemler parabolü de bu sene öğrendiğiniz mantıkla aslında bir sorunun bir yöntemi daha görmüş oldunuz. Geldik 5'e. F ve G gerçel sayılar tanımlı baş katsayıları 1 olan doğrusal iki fonksiyon olmak üzere aşağıda F çarpı G fonksiyon grafiği verilmiştir. T noktası parabolün tepe noktasıdır. Buna göre G bileşke F7 kaçtır demiş. <clears throat> Şimdi bunun tepe noktası kaça kaç? Tepe noktası eksi 1'e eksi 16. Y eşittir A çarpı x eksi eksi 1 x artı 1'in karesi eksi 16 olarak yazabilirim. Bir tane nokta vermiş bana. 0'a kaç noktası? Eksi 15 noktası. O zaman 0'a eksi 15 noktasını yazdığımızda eksi 15 eşittir A çarpı A eksi 16 olur. Eksi 16 da A da buradan 1 gelir. Yani denklemim x artı 1'in karesi eksi 16 gelir. Açarsak bunu x kare artı 2x artı 1 eksi 16 olur. Bu da x kare artı 2x eksi 15 olur. X'e x artı 5'e eksi 3. Yani bu sistem x artı 5 ile x eksi 3'ün çarpımı olacak. Şimdi buradaki mantık şu. Hangisi f hangisi g bilmiyorum. Deneyeceğim. Burada burası f burasını g olarak kabul edersek benden fog 7'yi sormuş. Belki ikisi de aynı cevabı verecektir belki de. F içinde G7. Şimdi G7'ye bakıyorum. Gx'e x eksi 3 dedik. O zaman G7 7 eksi 3'ten 4. Bu da F4 olacak. O da 4 artı 5'ten 9 olarak karşımıza gelmiş olacak. Diğer türlü düşünseydik. Fog 7 değil de bunu F, bunu G olarak düşünseydik. Fog 7 olarak yaptığımızda ne olacaktı? Burada G7 12 olacaktı. F12'de 9 gelecekti. Her türlü aynı cevap geliyor. Burada F G7 yapacaktık. G7 bu sefer 12 gelecekti. F12'de 12 eksi 3'ten 9 gelecekti. Cevap değişmiyor. İkisini denemek zorundayız. Çünkü dediğim gibi farklı çıkarsa soruda bir hata olduğunu görmüş olurduk ama herhangi bir sıkıntı yokmuş. Soru 6. Aşağıda fx eşittir eksi x kare eksi x artı m parabolünün grafiği verilmiştir. Buna göre parabolün x eksenine en yakın noktasının ordinatı kaçtır demiş. X eksenine en yakın nokta burası olacak zaten. Bundan bir çıkışımız yok. Tepe noktası olacak yani. Burada 0 eksi 6 noktası bunu sağlıyor. Eksi 6 eşittir m'den. M direkt eksi 6. O zaman fx'im eksi x kare eksi x eksi 6 olmuş oldu. Tepe noktasının gittiği yer bizim ordinatını istiyor. R'yi bulacağız. Eksi b bölü 2a'dan. B'miz eksi 1. Eksi eksi 1 1. A'mız eksi 1. Eksi 2. Eksi 1 bölü 2 gelecek. Fonksiyonda eksi 1 bölü 2 yerine yazacağım. Eksi eksi 1 bölü 2'nin karesi eksi eksi 1 bölü 2 eksi 6. Burası 1 bölü 4 ama başında eksi var. Eksi 1 bölü 4 artı 1 bölü 2 eksi 6. Hepsinin paydasını 4'te eşitliyorum. Şöyle. Eksi 1 artı 2 eksi 24 bölü 4'ten 25 eksi 23 bölü 4 cevabı. Yani E seçeneği doğru cevap olarak karşımıza gelecek diyoruz. Yani benden istediği yer şurası arkadaşlar. Dikkat ediniz. Soru 7. Klasik bir parabol sorusu. Fx parabolün grafiği verilmiştir. Kökler eksi 2 ve 4. Y ekseni kestiği noktada yine 4. F6 kaçtır? Şimdi burada köklerimiz ne? Köklerimiz eksi 2 ve bir de 4 noktası. Bunları bu tarafa attığımızda x artı 2 0, x eksi 4 0 benim parabolün çarpanları olacak. Fx x artı 2 ile x eksi 4. Bunu her türlü kökleri verilen denklemlerin ister 3 kök olsun ister 5 kök olsun hepsini yapabilirsiniz. Ama başındaki katsayı bilmediğimiz için bir baş katsayı koyuyoruz. İşte o nokta içinde bana şu nokta verilmiş. 0'a 4 noktasını yazacağız. 4 eşittir a çarpı 2 çarpı eksi 4'ten. Bunlar gidince a'nın buradan eksi 1 bölü 2 geldiğini göreceğiz. Çünkü eksi kalıyor burada. O halde fx a zaten negatif gelmeliydi. Kollar aşağı doğru olduğundan dolayı. Eksi 1 bölü 2 çarpı x artı 2 çarpı x eksi 4. F6 istemiş. Eksi 1 bölü 2 6 yazarsak 8. 6'dan 4 çıktığı zaman 2. Bunlar gitti. Cevap eksi 8. Yani C seçeneği doğru cevap olarak gelecek diyoruz. Ve konu uygulama test 5'in sonuna geldik.
Aşağıda fx parabolünün grafiği verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Fx'imiz ax kare artı bx artı c. Şimdi a bir kere kollar aşağı doğru olduğu için negatif. C şurası. C negatif. Birinci madde kesinlikle doğru. Kesinlikle dememiş ama doğru. Şimdi delta sıfırdan büyük. İki tane kökümüz var çünkü şurada x1 ve x2 var. Şimdi b'yi bulmak için r'den gideceğiz. R pozitif. R sıfırdan büyük. R eksi b bölü 2a bu sıfırdan büyük. Şimdi a negatif. Burası eksi. Eksinin eksiye bölümü artı olacak. O zaman b artı olmak zorunda. B artı olacak. O zaman artıyla artının çarpımı sıfırdan büyük. A artı C eksi B sıfırdan büyük demiş. Bunu bilme şansım var mı bakalım bir. A eksi C eksi B de eksi B de eksi olduğu için bu zaten direkt yanlış olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden doğru cevabımızın 1 ve 2 olduğunu söylüyoruz değerli arkadaşlar. Matematik Feneri farkıyla parabol konu uygulama test 5'i burada bitirmiş olduk arkadaşlar. 3 testimiz daha var. Arkasından ikinci dereceden eşitsizlikler kısmına geçiş yapacağız. Kendinize iyi bakın. Bizde kalmaya devam edin.